Herkese merhabalar arkadaşlar. Ünal'ın Kültür Durağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi onuncu sınıf birinci dönem ikinci yazı sorularıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sorularımız maarif modele uygun olarak hazırlanmıştır. Hepinizin sınavlarda bu sorularda karşılaşacağınızdan eminim. Hazırsanız başlıyorum. Birinci soruya geçecek olursak Haşr suresi yirmi iki ve yirmi dördüncü ayetlerde geçen Allah'ın isimlerinden beş tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Haşr suresinde geçen Allah'ın isimlerinden birincisi El-Kuddüs, diğeri Es-Selam, diğeri El-Mümin, diğeri El-Müheymin, diğeri ise El-Bari'dir arkadaşlar. Bir diğeri ise El-Mütekebbi'dir. Birinci soruda bu şekilde cevap vermiş oluyoruz. İkinci soruya geçecek olursak Allah'ın Rahman isminin yeryüzündeki yansımaları nelerdir demiş. Allah'ın Rahman ismi Allah'ın ayrım gözetmeksizin dünyadaki tüm varlıklara şefkat göstermesidir. Yansımaları şu şekildedir. Güneşin inanan ve inanmayan herkesin üzerine doğması. Güneşin inanan veya inanmayan herkese doğmasıdır. Diğeri ise yağmurun her türlü toprak ve bitki için yağması. Yağmurun her türlü toprak ve bitki için yağması. Diğeri tüm canlıların rızıklandırılması. Tüm canlıların rızıklandırılması. İnsanların nefes alması için havanın oluşması.
Bu seçenekleri daha da arttırabilirsiniz arkadaşlar. Fakat ben dört tanesini yazdım. Bu sorulara da bu şekilde cevap vermiş oluyoruz. Üçüncü soruya geçecek olursak. Üçüncü soruda arkadaşlar Allah'ın varlığının delillerini yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın varlığının delilleri dört tanedir. Bunlar bir teleolojik delil. Yani arkadaşlar gaye ve nizam delili. Gaye ve nizam delili. İkincisi ontolojik delil. Bu da arkadaşlar varlık delilidir. Üçüncüsü kozmolojik delil. Dördüncüsü ise dini tecrübe delili. Kozmolojik delil insanların yaratılışı, dini tecrübe ise daha önce yaşanmış olaylardır diyelim arkadaşlar. Dördüncü soruya geçecek olursak, dördüncü soruda bize bir e, Allah'ın sıfatları ile ilgili bir e, boşluk doldurma sorusu vermiş. Bu soruda da e, sorunun cevabını şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Allah'ın varlığının bir tek olması bu vahdaniyettir arkadaşlar. Allah'ın her şeyi sonsuz bilmesi ve ifade eden sıfat ise ilimdir arkadaşlar. Allah'ın her şeyi sonsuz yaratmasını ifade eden kavram ise tekvindir arkadaşlar. Allah'ın konuşması ise kelamdır arkadaşlar. Allah'ın varlığının sonsuz olması bekadır arkadaşlar. Allah Teala'nın sonsuz güç sahibi olması kudrettir arkadaşlar. Allah'ın işitme sıfatı ise semidir arkadaşlar. Allah'ın istemesi, dilemesi, sınırsız iradeye sahip olması iradedir arkadaşlar. Allah'ın yaratma, yarattıklarına benzememesi muhalefetül lil havadis.
Allah Teala'nın her şeyi görmesi ve sıfatı ise basardır arkadaşlar. Arkadaşlar bu dördüncü sorunun sınavlarınızda mutlaka karşınıza çıkacağını, Allah'ın zati veya subuti sıfatlarını bilmeniz sizin için önemlidir arkadaşlar. Beşinci soruya geçecek olursak, beşinci soruda Allah'ın isimleri kaça ayrılır? Kısaca yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar Allah'ın isimleri üçe ayrılır. Bunlar ee, Allah'ın kainatla ilgili isimleri, insanla ilgili isimleri, zatıyla ilgili isimleridir arkadaşlar. Yani Allah'ın doksan dokuz Esma-ül Hüsna'sında bu üç kategoride sıralayabiliriz arkadaşlar. Altıncı soruya geçecek olursak, İslam düşüncesinde bilginin kaynakları nelerdir arkadaşlar? İslam düşüncesinde bilginin üç temel kaynağı vardır. Bunlar salim duygular, yani havası selime. İkincisi selim akıl. Üçüncüsü sadık haberdir arkadaşlar. Bunları kısaca açıklayacak olursak, selim duygular beş duyu organımızdır. Beş duyu organımız. Selim akıl ön yargılardan ve nefsin arzundan arınmış, doğru düşünebilen akıl. Doğru düşünebilen akıl. Sadık haber ise yalan üzerine birleşmesi mümkün olmayan topluluğun getirdiği haber. Yalan üzerine birleşme ihtimali olmayan topluluğun getirdiği haber.
Bu soruya da bu şekilde cevap vermiş oluyoruz. Kozmolojik delil yedinci soruya geçecek olursak, kozmolojik delil ile ontolojik delil arasındaki benzerlikler nedir ya da var mıdır? Bunları soruyor arkadaşlar. Teleolojik delilde kozmolojik delil gibi ikisi de evrenden hareketle Allah'ın Celle Celaluhu varlığını ispatlamaya çalışır. Yani arkadaşlar ikisi de Allah'ın varlığı ispatlamaya çalışıyor. Kozmolojik delil Allah'ın varlığını delillendirilmesinde evren, evrenin başlangıcı olup olmadığı gibi konular esas alır. Delillendirilmesinde evrenin başlangıcının olup olmadığını esas alır.